Merhabalar arkadaşlar, Venüs'te size merhaba diyoruz. Ee, son gün ama bayramın e, ondan sonra son günü yarın, pardon. Bugün çekiyorum üçüncü günü. İyi bayramlar diliyorum. En içten dileklerimle bayramınızı kutluyorum. Sevdiklerinizle, ailenizle beraber sağlıklı, mutlu, huzurlu nice bayramlar geçirmeniz dileğimle. Şimdi diyeceksiniz ki nerede bu kadın? <laughs> Neden Temmuz ayı burç yorumları çekilmedi? Ee, bunun cevabını almak için hemen gidiyorsunuz Haziran ayındaki e, ve ondan önceki burç yorumlarımın ne kadar izlendiğine bakıyorsunuz. Ondan sonra bir akıl yürütebilirsiniz. Evet ya, bu kadar izlendi. Mantıken değil mi çekilmemesi <laughs> lazım. Ben de mantığımı dinledim. Ee, bu kadar az izlenmeye tabii ki de o kadar fazla emek sarf etmek istemedim. Ee, çok fazla emek sarf ediliyor burç. En azından ben kendi adıma söyleyeyim. Çok fazla emek sarf ediyorum. Neden? E, fark ettiyseniz belki başkalarını da takip ediyor olabilirsiniz. Ben e, burç yorumlarımın başında yeni ayı yorumluyorum burcunuza göre. Dolunayı yorumluyorum burcunuza göre. Tek tek tüm e, günlerin arkadaşlar yazıyorum. Tüm günlerin otuz günlük boyunca kaç çekiyorsa o ay. Önemli açılar varsa tüm açıları, hatta ayın açılarını almadan tüm önemli açıları yazıyorum. O önemli açıları analiz ediyorum. Sonra onları burç üzerinden tek tek analiz ediyorum. Bir e, yazıyorum yazıyorum ondan sonra. E, sonra bakıyorum izlenmiyor. E, burada tabii ki bir e, yol değiştirmek istedim. Bir yön değiştirmek istedim. Daha tam ve net bir şekilde karar veremedim. Belki burada haftalık genel yorumlar yapabilirim. Haftalık e, tek bir videoda daha böyle kısa kısa burçlara göre yorumlar yapabilirim. Emin değilim yani, bakacağız. Takipte kalabilirsiniz. Azınlık bir kişi var. Takipte kalan sağ olsunlar. Hepinizi seviyorum. Ondan sonra şimdi ama videomuzun konusu nedir? on üç Temmuz Oğlak Dolunay'ını yorumlayacağız. Önemli bir dolunay çünkü. Bu dolunayla dönmem iyi olur diye düşündüm. E, Plütonik bir dolunay. Ay Plüton kavuşumu. Önce teknik bilgiyi vereyim. Çünkü e, beni takip edenler, ondan sonra danışanlarımın astrolojiyi bilen insanlar olduğunu biliyorum. E, ondan sonra sorularınızdan, yazmalarınızdan, çizmelerinizden. O yüzden teknik bilgiyi verelim. Ay Plüton'la kavuşuyor arkadaşlar. Ay Plüton'a yaklaşan açıda yirmi bir derece Oğlak. Güneş de tabii dolunay olduğu için tam karşısında Yengeç Burcu'nda Merkür'le beraber kavuşum. Merküryen aynı zamanda. Merküryen ve Plütonik bir dolunay. E, dolunaylar zaten her zaman karşı açıda olur. Işıklar karşı çalışır. Etkisi yaklaşık olarak on dört on beş gün falan kadar sürer. Ve dolunaylar bizim gözümüze bir şeyleri sokar. Çünkü görünür olması lazım ki bir şeylerin. Biz de artık bitişler, kararlar, sonlanmalar, arınmalar, bırakmalara doğru gidelim. Dolunayın amacı e, budur. Dolunayın gündemi budur. Tabii ki herkes her göksel kombinasyondan aynı şiddette ve aynı derecede mi etkileniyor? Tabii ki de hayır. Burada sizin e, kendi natal haritalarınız esastır. E, ben burada sadece ne yapıyorum? Genele hitap ediyorum.
Ee, yine Dolunay'da dikkatimizi çeken şey Lilith. Ee, Jüpiter'e kare, yaklaşan açıda kare. Lilith'in Jüpiter'e yaklaşan açıda bir karesi var. Ondan sonra Şiron'a da, pardon Lilith uzaklaşan açıda kare Jüpiter'e. Şeyde e, aralarında iki derece var. Şiron'da yine kare diyebiliriz. Aralarında altı derece orbla. Ondan sonra e, İzmir saatine, yani İzmir haritasına göre açtım ben Dolunay'ı. E, yükselen de Kova burcu var. Satürn'de tabii ki birinci evde Kova burcunda. Şimdi bu Dolunay somut anlamda ne getirir bizlere? Somut anlamda arkadaşlar bir kere ailevi konular, iş, kariyer konuları ön planda olacaktır. Hedefleriniz, sizin hedeflediğiniz şey ne? Ee, ondan sonra ulaşmak istediğiniz şeyler ne? Çünkü Oğlak Burcu ve statü, başarı, hedef. Vah kızım bütün tüylerini döktün. Kızım biraz hasta çünkü arkadaşlar. Olduğundan daha fazla tüy döküyor. Ee, her yerim tüy oldu şu anda. <laughs> Tüyler uçuşuyor. Siz görmüyorsunuz, tüyler uçuşuyor şu anda burada. Ee, evet inşallah iyileşeceksin kızım. İlaç kullanıyoruz. Heh. Heh, somut şeyler arkadaşlar. Oğlak Burcu somut olan şeyler. Her birimizin farklıdır değil mi somut olan? Bir çalışmayan insan için bambaşka bir hedefi vardır onun ama somut bir bir şey ister kendisinde. Bir hedefi vardır, başarı ister. Kimimizin iş güç, kurumsal hayatı, çalıştığı yer, işi vardır, gücü vardır, bir yerde çalışıyordur. Hedefimiz vardır illaki her birimizin. Oğlak Burcu işte bu, bizim bu tüm somut, bu dünya düzenindeki somut hedeflerimiz, ulaşmak istediğimiz, başarmak istediğimiz şeyleri temsil ediyor. Dolayısıyla somut anlamda bu dolunay bize e, arkadaşlar yüzleştirecek bazı somut gerçeklerle. Bazılarımızı böyle e, etkileyecek bu dolunay. İşte işiyle gücüyle alakalı, ne bileyim aileyle alakalı, yatırımlarla alakalı, ekonomiyle, ekonomisiyle, maddi konularıyla alakalı. Ondan sonra e, planlarıyla alakalı bazı konularda yüzleşmeler yaşatacak bir dolunay. Çünkü bir yandan Merkür de başrolde. O yüzden demek ki haberler, yolculuklar, ondan sonra fikirler, yakın çevreden gelecek etkileşimler yine bu dolunayda ön planda olacak diyebiliriz. E, Yengeç burcunda da Merkür olduğu için yine ailevi konularında ya da kendimizi güvende ve ait hissetmek istediğimiz konular neyse bunlarla ilgili dediğim gibi anlaşma, sözleşme, imza, düşünceler, fikirler ön planda olacak. Zaten düşüncesel anlamda biraz böyle güvende olmak isteyeceğiz. Neden? E Merkür de Yengeç burcunda, Mars da Boğa burcunda. Yani temkinli olmak bizim için iyi olacaktır. Yani öyle isteyeceğiz zaten dürtüsel olarak. Temkinli olmak isteyeceğiz. E bunları yaparken de ama Venüs'ün de İkizler burcunda olarak e, hem Neptün'e kare hem de Satürn'e güzel bir açıda olduğunu unutmayalım. Demek ki Neptün'e kare ise arkadaşlar bakın bu hafta tamam on üç Temmuz Oğlak Dolunay'ının etkisi yaklaşık on dört on beş gün sürer ama özellikle bu hafta Dolunay'ın yaşanacağı hafta e, parasal konularda dikkatli olmak gerekiyor.
Çünkü borç almak, borç vermek, önemli yatırımlar yapmak için uygun bir zaman değil, yanılabilirsiniz. Ondan sonra kandırılabilirsiniz, dolandırılabilirsiniz. Yanlış hesap yapabilirsiniz, yanlış düşünebilirsiniz. O yüzden aman dikkat diyorum. Venüs Neptün karesi var. Yaklaşan açıda bir de Venüs. Dikkat dikkat diyorum. Bir dakika kızım. Bilgisayarıma basma ama. Dur ben seni en iyisi indireyim. Al. Artık çünkü her yerim tüy, adapte olamıyorum. Sonra seveceğim seni. Heh. E, onun dışında Venüs sadece parayı temsil etmiyor. Bakın Venüs İkizler Burcu'nda. Şimdi bu dolunayda arkadaşlar bir kere yalan, dolan, aldatılma, kandırılma illa finansal değil. Finansal konularda uyarım yaptım ama onun dışında ikili ilişkilerde de arkadaşlar birçok sırlar ortaya çıkabilir. Yalanlar ortaya dökülebilir. Her denilene inanmayın. Ağzınızdan çıkana dikkat edin. Ondan sonra çünkü burada bakın bu açığa çıkan şeylerle Venüs'ün Satürn'le kurduğu bu olumlu etkileşim diyor ki demek ki burada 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 diyor bu dolunayda diyor çok istikrarlı uzun vadeli kararlar al- almaya doğru gidiyoruz. Artık karşılaştığımız şeyler neyse, o sırlar neyse artık hayatlarınıza gelin uyarlayın. Yani bir hayal kırıklığı enerjisi var mı? Var. Önce olumsuz tarafından anlatayım, sonra güzeli sona saklayayım. Hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Ondan sonra bir sır açığa çıkabilir hayatımızda. Ya da gizlenilen bir gerçeğe ulaşabiliriz. Artık e, onun hakikati çıkar ortaya. E tabii ki bunlar biraz bizi demoralize edebilir, üzebilir. Biraz duygusal anlamda zorlanabiliriz ama dönüşüm e, bu dolunay için kaçınılmaz olacaktır. Ve burada aldığımız kararlar aslında uzun vadede bize iyi gelen kararlar. Çünkü bu dolunayda yüklerimizden arınıyoruz. Çünkü gökyüzü öyle istiyor. Çünkü Plütonik, bakın Plüton gezegeninin etkilerinden bahsettim. Yani hem doğum haritanıza göre etkilerinden bahsettim biliyorsunuz. Yani işte Plüton hangi evdeyse ne olur falan gibi. Bir de Plüton'un genel etkilerinden bahsettim. Çok az izlenen ayrı bir videom var. E, Plüton biliyorsunuz jenerasyon gezegenidir. E, küllerinden doğmak, ölmek ve yeniden doğmak ve aynı zamanda bir diğer anahtar kelimesi güçtür. Ama tabii gölge etkileri nedir Plüton'un? Gölge etkileri, bize kattığı gölge etkiler, güç mücadelesi, intikam, hırs, kindarlık, takıntı, saplantı, kuruntu gibi e, durumlarda Plüton'un maalesef bize kattığı gölge etkilerdir. Plüton bizden ne istiyor bu anlamda? E, başroldeyse Plüton herhangi bir göksel kombinasyondaysa diyor ki bu gölgelerinle yüzleş, bunları dönüştür sonsuza kadar. Bu dönüştürdüğün negatif durumların e, sonucunda sen daha da güçlü hale geleceksin diyor. O yüzden bu dolunay e, böyle sıkıntılı gibi gelse de bazılarınıza aslında günün sonunda hayırlı bir yere doğru gidiyor. Bunu da iç rahatlığıyla söylemek istiyorum.
Yani hiç kafanıza takmayın lütfen. Hiçbir şey takmayın kafanıza. Dolunayın mottosu bu. Plüton takıntı yaptırabilir. Yüzleşeceksiniz ama şunu düşünün. Hakikaten o çürümüştü, bozuktu ve size hizmet etmiyordu. O yüzden de gökyüzü size e, kendinizi kandırmanızı istemiyor ve diyor ki bak gör. Yani bak ve gör ve bırak, bırak artık. Yani bunu hem e, zihinsel anlamda hem ruhsal anlamda hem de somut anlamda bırakmayı bil. Yani burada belki bazılarımız dedim ya somut olan şeyleri bırakacak. İşte güzel gitmeyen bir ilişki, e, ne bileyim size uygun olmayan bir iş, bir kariyer planı. Yani bunları bıraktıracak belki dolunay bazılarımıza. Bazılarımıza ise biraz daha içsel çalışacak. İçimizde bir şeyleri fark edeceğiz, idrak edeceğiz, dönüştüreceğiz. İşte içimizde ne bileyim bir kıskançlık mı var, içimizde bir durağanlık mı var, bir takıntı yaptığımız bir konu mu var? Dolunay bir şekilde vesilelerle bizi bunlarla yüzleştirecek ve biz de orada bırakmamız gerekeni bırakmak durumundayız. Çünkü bıraktıktan sonra daha güçlü bir şekilde ayağa kaldıracak bizi. Güzel olan şeylere de gelmek istiyorum şimdi artık sonlara doğru. Uranüs'ün e, Kuzey Ay düğümüyle kavuşarak düğümlere ve Merkür'e çok güzel bir e, kontağı var. Yani Uranüs biliyorsunuz o da jenerasyon gezegeni. O da güzel açılar kurduğu zaman ani güzel sürprizler, ani böyle beklenmedik fırsatlar, idrakler getiriyor. Demek ki e, hayat bize bazı yerlerden kapanış getirirken bazı yerlerden fırsatlar da getirecek. Hem de somut fırsatlar, gayet görünür fırsatlar. Uranüs'ün Boğa burcunda, Kuzey Ay düğümünün Boğa burcunda olduğunu unutmayın. Yani bir şeyleri bırakmaktan, bir şeylerle yüzleşmekten korkmayın. Bence Dolunay'ın en güzel mottosu bu olsun sizlere. Bırakmaktan korkmayın çünkü bir şeyi bırakırken ya da belki de daha da güzel bir haber, daha da güzel bir gelişme. İşte bunca zaman fark etmediğiniz çok güzel bir şeyi fark etmek kendinizde, ilişkinizde, işinizde, paranızda, yani hayatınızla ilgili. Böyle bir gündemi de var Dolunay'ın. Haberci bir dolunay zaten. Merkür de bir yandan aktif dediğim gibi. Dolayısıyla bazı haberler gelecek. Bu haberler güvendiğimiz insanlardan, yakınlarımızdan, ailemizden gelen haberler de olabilir. Ya da bu haberler bizi güvende hissettiren şeyler olabilir. Bizi daha ait hissettiren haberler. Hani olur ya mesela sanki bir puzzle var önümüzde ve içimize bir şeyler sinmiyor, sinmiyor, sinmiyor. Sonra bir yerde bir patlak veriyor ama biz alışkın olduğumuz için o olayın patlak vermesi yine bizim hoşumuza gitmiyor. Çünkü alıştığımız bir kötü halin içerisindeyiz. Ama sonra öyle bir eksik parça, öyle bir güzel haber ya da bir gelişme yaşanıyor ki sanki puzzle'ın o eksik parçası tamamlanıyor. Evet ya, aslında bu gelişme ya da bu haber bana daha çok kendimi güvende ve ait hissettiriyor diyoruz. Bu dolunayda bazılarımız bu tarz şeyler yaşayabilir.
E, Dolunayda dikkat edilmesi gereken diğer şey Lilith'in Jüpiter'le Şiron'la kare açısı demiştim. Burada aman diyorum aile içerisinde böyle kötücül etkiler. Sırf aile demeyelim yani, aile gibi hissettiğiniz yakınlarınız. Ondan sonra yani böyle kavga gürültü, biraz bunlara uzak durmak gerekiyor. Ya da böyle içinde işte atıyorum e, manipülasyon etkisiyle, işte kıskançlıkla, intikam alma isteğiyle ya da işte bir şeyleri kafada daha fazla kurarak, işte takıntı yaparak hareket etmek zarar getirir. Bakın Jüpiter iyidir, hoştur. Jüpiter gezegeninden de ayrıca bahsettim biliyorsunuz ama kötücül bir etki varsa arkadaşlar Jüpiter oradaki kötücül etkiyi de büyütür. Koskocaman hale getirir. Örtemezsin yani o kötücül etkiyi. Apaydınlık açığa çıkartır o kötücül etkiyi. Dolayısıyla lütfen burada her birimiz kendimizden sorumluyuz. Kendi içimizdeki gölgelerle yüzleşmeliyiz. Bunları kendi içimize dönüştürmeliyiz. Çünkü yapmadığımız takdirde, o içimizdeki gölge etkilerle hareket ettiğimiz takdirde Dolunay diyor ki bunları da açığa çıkartıyorum. Yani bunlardan zarar görürsün. Yani öyle üstünü kapatamazsın diyor. O yüzden aman diyorum dikkat. Bunlardan da yara gelebilir. Aynı zamanda bu Lilith'in karesi tabii ki ma- maalesef sağlık sorunlarını da gündeme getiriyor. Sağlıkla ilgili problemler, e, <clears throat> biraz böyle yara almak, kazalar, belalara karşı da bir uyarı e, niteliğinde diyebilirim. Dolayısıyla kendimize dikkat edeceğiz. Sevdiklerimize, ailemize dikkat edeceğiz. E, ve kendi içimizde bir gölge varsa bunu değiştirmek, e, bizim elimizde, bunu fark edeceğiz. Kötücül etkili yola çıkmak bize zarar getirir. E, ondan sonra işler böyle çok rayından çıkar. Bunları da fark edeceğiz. Bu dolunay e, böyle bir etkiye sahip. Bana göre dolunay çok güzel. Bakın aslında çok güzel. <coughs> Kimse sevmez Plüton'u, ben severim. <laughs> Lilith'i ben de sevmem. Yani etkilerini sevmiyorum. Lilith'i, e, Lilith'i dönüştürmek <laughs> zor hakikaten. Ama Plüton arkadaşlar öyle değil. Şöyle ya bakın. Diyelim ki benim içimde bir kıskançlık oldu. Örnek veriyorum. Tamam mı? Birisini kıskandım. Ya da bir şeyi kıskandım. Şimdi ben diyelim ki kıskançlığımla manipülasyona bak. Manipüle edeceğim o karşıdaki kişiyi ya da işte ne bileyim gideceğim başkasıyla konuşacağım falan. Yani kötülük yapacağım, <laughs> tamam mı? O içimdeki çıkan kıskançlık, gölge bir etki. Ben onu görmek yerine o kıskançlıkla hareket etmeye başlayacağım. Ondan sonra ne olacak? Kötülük kötülüğü doğuracak. Peki benim ne yapmam lazım? İşin içerisinde Plüton varsa e, bende bir kıskançlık mı çıktı? Hemen böyle kendimi yargılamayacağım tabii ki. Ay şöyle kötüsün Berfin, böyle kötüsün demeyeceğim. Onun altını kazımaya başlayacağım. Neden, nereden geldi bu kıskançlık? Muhakkak arkadaşlar altını kazıdığımızda başka başka şeyler çıkar. İşte değersizlik çıkar. Değil mi? Kendimi sevmiyorum ki kıskanıyorum. Kendimi tam ve olduğum gibi gör, görüp kabul etmiyorum ki kıskanıyorum. Anlatabildim mi? Ee, bakın bu dolunayda tam da bu konuların konuşulması gerekiyor. O yüzden bunlardan bahsediyorum.
Çünkü Lilith'in de karesi diyor ki yani öyle kötülük yaparsan e, elini gözünü yüzüne bulaştıracaksın diyor bak Dolunay. Yapma diyor, yani sana bir uyarı yapıyorum bak yapma, dönüştür diyor kendini. O yüzden bunların farkında olun, bunların idrakinde olun diyebilirim. Ve tabii ki e, bazı hayal kırıklıkları gündeme gelebilir. E, aldatılanlar, bunlarla karşılaşanlar, yalan dolanlarla karşılaşanlar, bunlar hakkında karşılaştıktan sonra sorumluluk alarak önemli, istikrarlı, uzun vadeli kararlar alanlar yine bu dolunayın e, gündemlerinden diyebilirim. Evet, e, bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlara yazabilirsiniz bu arada, izleyen olursa bakalım. Ne kadar izleyen olacak bilmiyorum. İzleyen olursa yazabilirsiniz ama ne olursunuz bana yine burçama devam et demeyin. Yani yani bilmiyorum. Aylık yorumlar beni yoruyor ve az izleniyor. O yüzden bakacağız. Görüşmek üzere, sevgiler.